Lütfen eyleminize son vererek dağılınız. Dağılma istikametiniz. Lütfen polis konuşuyor. 15 civarında eylem yapan gruba sesleniyorum. İçinizde bağımsız maden işle ilgisi olmayan şahıslar var. Sizi uyarıyorum. Bakın içinizde sendikanızla ilgili olmayan şahıslar var. Bunları gözlemliyoruz. Lütfen sakin olun. Bağımsız maden işle ilgisi olmayan şahıslara sesleniyorum. Lütfen grubu provoke etmeyin. Sendika yetkililerini buraya davet ediyoruz. Bizimle diyalogda kalın. Lütfen sadece yetkililerle görüşmek istiyoruz. Herkesle değil. Polise, güvenliğinizi alan kolluk kuvvetine lütfen mukavemet etmeyin. Sakin olun. Sakin olun. Sendika yöneticiliğinde olduğunu beyan eden, sendikayı temsil ettiğini beyan eden her konuşmada diyaloğu önde tutarak bizzat konuşmak istediğiniz özellikle kişilere sesleniyorum. Lütfen söylemlerinize dikkat edin. Kaskınızı açar, hakaret amiz söz.
İstesek biz de vururuz. Ama vurmuyoruz. Madenci öyle değil. Madenci güvenlik güçlerine karşı gelen bir insan değil. İstesek biz de vururuz. Ama vurmuyoruz. Siz bizim arkadaşlarımıza niye vuruyorsunuz?
Buradayız, tamam buradayız tamam.
Siz personelle konuşun.
Ya içimizde bayağı bayağı polis alıyorlar.
Ses deneme. Ses deneme.
Zaten buraya ölmeye gelmişiz. Yani sizin yaptıklarınız bizi etkilemez. Biz zaten ölmeye gelmişiz buraya, ölmeye. Yer altında değil, yer üstünde ölmeye gelmişiz biz. Siz neyin muhabbetini yapıyorsunuz ya? Korkmuyoruz. Korkmuyoruz ki. Korkuyor olsaydık yer altına inmezdik.
Öldükten sonra duyacaksanız burada öldürün.
O hareketi yapıyorsunuz ya. Tekmeledik diye oh diyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Oh diyorsunuz ya. 10 sene önce Soma'da tekmelediniz. Bugün de burada tekleniyoruz. Biz insan değil miyiz ya? Bir de oh diyorsun karşıdan geçmiş. Oh iyi yaptı. Alkışlarlar seni. Seni alkışlarlar. Tekmelediğin için seni alkışlarlar. Anladın mı? Bu milletvekilleri, bu insanlar, bu valiler sizi alkışlar. İşçiyi helal olsun, işçiyi tekmelediniz diye. 10 sene sonra bir daha bu işi başardınız diye.
Serhat Nasıroğlu mecliste yasa yapıyor ama onun koordinatörü yasayı çiğniyor. Kimse bunu duymazdan gelmiyor. Biz de sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ama her gittiğimiz yerde ablukayla, jandarma ablukasıyla, polis ablukasıyla karşılaşıyoruz. Yani ölmemizi mi bekliyorsunuz? Duyun artık sesimizi, duyun.
Serkan Güncü'yü şu an suç duyurusunda bulunduk. 22 günden beri suç duyurusunda bulunuyoruz. Arkadaşı bir
Son dikkat. Lütfen güvenliğimizi boşaltalım. Gruba sesleniyorum. Polis komiser. Lütfen güvenliğiniz için direkteki boşaltalım. Direkteki arkadaş. Lütfen aşağı. Direkteki arkadaş. Lütfen kendi hayatını ve arkadaşlarının hayatını tehlikeye atma. Lütfen aşağı in. Güvenlik arkasındaki arkadaşlara, arkadaki arkadaşlara sesleniyorum. Güvenliğiniz için lütfen direğin çevresini boşaltalım.
Dikkat, dikkat, polis konuşuyor. Direğin etrafındaki arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen güvenliğiniz için direğin etrafını boşaltalım. Direğin üstündeki arkadaşım, lütfen hayatını ve arkadaşlarının hayatını tehlikeye atmayın. Lütfen aşağı ininiz.